Arkadaşlar herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba ve günaydın. Kosova sokaklarındayız. Balkanlardaki gezimizin son durağındayız artık. Birazcık yorulsak da artık evimize dönmek istesek de yine de yeni yerler keşfetmek, yeni yerler görmek bizi her zaman mutlu ediyor. Dün birazcık olaylı geçti. Arabamız bozuldu, yolda kaldık falan.
Nazara geldik.
Kesinlikle nazara geldik. Onu yemek yerken anlatırız şimdi. Çok vaktinizi almayalım.
Şimdi Priştine'deyiz. Kosova merkezdeyiz. Normalde Prizren'e de gidecektik. Ancak aracımız arızalandığı için gidemedik. Sadece Priştine ile yetineceğiz. Artık bir daha gelirsek Kosova'ya mutlaka Prizren'e gideriz. Priştine de zaten Kosova'nın başkenti ve en büyük ili diyelim. 200 bin nüfusu var. Hani böyle başkent falan dediğimize bakmayın. Aslına bakarsanız Bursa kadar bir yer. Şimdi hazırsanız Kosova'yı keşfetmeye başlayalım. Kankiler 2 gece için 65 euro verdiğimiz bir ev tuttuk. Kosova'da 2 gece kalacağız. Ev gayet güzel. 4 kişi 65 euro bu arada. Evin yanında hemen böyle küçük bir dükkan vardı. Tostçu, böyle cheeseburger, hot dog falan yapıyormuş. Oraya geldik. Fiyatlar da gayet makul. Hamburger 1,5 euro, hot dog 1 euro, tost 0,50 cent falan. Kosova'da euro geçiyor bu arada. Kendilerine ait ayrı para birimleri yok, bilginiz olsun. Şimdi fiyat listesini vereceğim. Hem gezeceğimiz merkeze çok yakın hem de bu kahvaltı yaptığımız yere çok yakın. Buraya bakarak gelip hem karnınızı doyurup sonra gezmeye başlayabilirsiniz. Biz bir ufaktan bir karnımızı doyuracağız. Sonra merkeze doğru gideceğiz. Orada görüşürüz. Kankiler şimdi Newborn Anıtı'na doğru gidiyoruz. Ama aşırı keyiflendim. Niye diye sorarsanız 0,50 sente bir tost yedik. 17,5 TL falan yapıyor. Yani baktım doymadım. Bir daha söyledim. 35 liraya <laughs> iki tost yemiş oldum. O yüzden şu an Kosova bizim için iyi başladı. En azından maddi anlamda söyleyeyim. Karnımızı güzelce doyurduk. Öyle çok lüks bir yer değildi. Böyle nasıl diyeyim, küçük böyle iki tane teyzenin çalıştığı bir yerde.
Öğrenci yeriydi daha çok galiba.
Aynen, çok da öğrenci vardı aynen. Bizim gibi sırada da bekledik yani, büyük ihtimalle burada çok bilindik bir yer. Ekonomik durumdan da dolayı sanırım.
Bayağı iyiydi ama.
Eğer siz de gelirseniz orayı tavsiye ederiz. Şimdi Newborn Anıtı'nın oraya geçelim. Onun hikayesini anlatalım. Kiler şimdi Priştine merkezdeki Newborn Anıtı'nın oraya geldik. Burası İngilizce'de yeni doğan anlamına geliyormuş. 2008 yılında Kosova Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan ettiği 17 Şubat günü açılmış burası. Burası ülkenin bağımsızlığı olan arzusunun anlamı, yani yeniden doğduğu anlamına geliyormuş aslına bakarsanız. 2013 yılında burası Kosova'nın bağımsızlığını kabul eden devletlerin bayrak rengiyle boyanmış. 2015 yılında da Avrupa'ya göç eden Kosovalıların durumunu anlatmak için burayı serbest bırakmış. Vatandaş istediği gibi gelip boyamış. Her yılda burası ülkenin durumu, sosyal durumunu, ekonomik durumunu anlatan, ülkenin ne halde olduğunu gösteren şekillerde her yıl boyanıyormuş.
Biz de ismimizi yazalım mı diye düşündük de kalem falan da yoktu. Çok da boyamak istemedik açıkçası. Burası böyle. Zaten Priştine'ye gelirseniz buraya mutlaka yolunuz düşüyor. Karşıda da bir anıt var. Orada bir kadın olarak Nisan'ın anlatmasını istedik. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Heroinat anıtının önündeyim. Birazcık size bu anıtın anlamından bahsetmek istiyorum. Savaş zamanında taciz edilen 20 bin tane kadın anısına yapılmış olan tam 20 bin bronz madalyadan oluşan 3D boyutlu bir anıt bu. Hatta bu çivi şekline benziyor. Çivi şeklinin üzerinde de kadın figürleri var. Çok dikkatimizi ve ilgimizi çekti bizim de. Tam hemen Yeni Doğan anıtının karşısında. Newborn anıtına geldikten sonra burayı da görmeden ayrılmayın. Biz gelip görmüş olduk. Gerçekten çok farklı bir mimarisi var. Böyle her tarafından farklı şekilde görünüyor. Şimdi buradan ayrılıp bir sonraki gezi noktamıza geçeceğiz.
Şimdi burası Rahibe Teresa Caddesi. Priştine'nin sadece bu caddesi var. Priştine buradan ibaret diyorlar. Biz gezmeye başlayacağız. Sağlı sollu kafeler var. Göreceğimiz yerler de buranın sonunda. Burayı bir keşfedelim. Bir de videolarda gördüğümüz akşam buraya çıkan canlı müzikçi, saksafoncu bir abi var. Onu bulursam ona bir güzel müzik çaldıracağım. Caddeye doğru yürüyelim. Bir bakalım ne varmış ne yok. Priştine'yi geziyoruz bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Kuzey Makedonya'da Üsküp'teyken Rahibe Teresa'yı ben anlatmıştım. Aynı şekilde burada da görüyoruz kendisini. Çünkü Balkanlarda bu kişiye çok fazla önem veriliyormuş, seviliyormuş. Bu önümüzdeki caddeyi de onun ismini vermişler. Caddesi de çok güzel, uzun, geniş bir cadde. Etrafına kafeler kurmuşlar. İnsanlar geliyorlar, zaman geçiriyorlar burada. Buraya da heykelini yapmışlar tekrardan ve Rahibe Teresa yerine burada Anne Teresa, Nine Teresa da diye söyleniyormuş. Burada çok fazla yüzü gülmüyor ama Kuzey Makedonya'da çok tatlıydı kendisi. <laughs> Teşekkürler. Başka yerde görüşmek üzere.
Kankiler şimdi Nene Teresa Caddesi'nin sonundaki İskender Bey heykelinin oraya geldik. Gerçi buradan başlarsanız da baş kısmı olmuş oluyor. Yani konumu çok önemli değil. Kendisi hakkında çok kısa bahsedelim. Arnavutluk videomuzda bahsetmiştik zaten. Kendisi Arnavutların ulusal kahramanı. Ulusal kahraman olarak kabul edilme sebebi şu. Osmanlı'ya karşı 20 tane savaş kazanıyor ve Arnavutlukların bağımsızlığı kazanmasında çok çok önemli bir rolü olduğu için Arnavutların ulusal kahramanı olarak kabul ediliyor. Kendisi aslında bir Osmanlı askeri. Sebebi de şu. Osmanlı bu coğrafyayı fethettiği zaman babası Osmanlı'ya bağlılığını belli etmek için İskender Bey'i Osmanlı'ya bir rehine olarak veriyor. Daha sonrasında İskender Bey askeri tecrübesini, kültürünü, İslamiyet'i kabul ederek bir Osmanlı askeri oluyor. Daha sonrasında buranın Balkanlara vali olarak atanıyor. Vali olarak atandıktan sonra Osmanlı Macaristan'da Niş Muharebesi'ni kaybettikten bir savaş sonrasında isyan çıkarıyor ve sahte bir fermanla kontrolünü kendisine verildiğini söylüyor. Bu yüzden Osmanlı tarafından aslına bakarsanız bir hain olarak ilan ediliyor. Arnavutluklar tarafından da bir ulusal kahraman olarak ilan ediliyor. İskender Bey heykelinde ve İskender Bey'in de böyle bir olayı var. Bunu öğrenmiş olalım. Gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi Halep anlattı. Biz İskender Bey'i hem Arnavutluk'ta anlatmıştık hem Kosova'da anlattık. İkisinde de var. Ne alaka derseniz eğer Kosova'nın %93'ü Arnavutluklardan oluşuyor. Şimdi de İbrahim Rugova heykelinin önündeyim. İbrahim Rugova kim derseniz Kosova'yı bağımsızlığına kavuşturan ilk cumhurbaşkanı. Bunun da buraya çok güzel bir heykelini yaptılar. Biz de gördük. Hoş oldu.
Kankiler şimdi Kosova Ulusal Müzesi'nin önündeyiz. İnternette birçok video izlediğimizde burada içerisinde görsel almak, video çekmek falan yasak demişlerdi. Hani biz içeri girdik, rahatça video çektik ancak benim içime sinmedi. İçime sinmeme sebebi şu. Hani YouTube'da da aslında birçok video var ama yani belki yasaktı, belki personel bizim video çektiğimizi görmedi. Hani biz yasağı çiğnemiş hem olmayalım hem de insanlara saygısızlık olmasın diye oraları paylaşmayacağız. Sadece içeriğiyle ilgili size bilgi verelim. Siz bu bilgi neticesinde burayı gezmek isterseniz, istiyorsanız gezin. Burası iki katlı bir müze. Alt katta her yerde görebileceğiniz arkeolojik kazılarda bulunan testidir, bıçaktır, heykellerin olduğu bir arkeoloji müzesi var zemin katında. Bir üst katında da Kosova'nın kuruluşuyla alakalı o dönem savaşlarda kullanılan fotoğrafların olduğu bir kısım var. Silahların olduğu bir kısım var. Adem Yaşari'nin bir motosikleti var ki bence müzedeki en önemli kısım orasıydı. Adem Yaşari biliyorsunuz Kosova için ulusal kahraman niteliğinde bir insan. Onun hikayesini de birazdan anlatacağız zaten. Ve böyle bayrakların olduğu bir oda var. Bayrakların olduğu oda da şu: Kosova'nın bağımsızlığını kabul eden devletlerin bayraklarını yapmışlar. Türkiye'nin bayrağı da 4. sıradaydı. Artık kabul eden 4. devlet mi onu sıralamaya göre mi yapmışlar orasını açıkçası bilmiyorum. Öyle bir yer var. Savaş zamanından yeni yakın fotoğraflar böyle var, gayet net. Aslına bakarsanız Kosova genç bir ülke. Yani genç bir ülke dedim, nüfusu gençlikten bahsetmiyoruz tabii ki. Kuruluşu yeni olan 2008'de bağımsızlığını kazanmış. Aslına bakarsanız 16 yaşında bir devlet burası. Genç bir devlet olduğu için içerideki argümanlar size daha yeni gelebilir. Aslında müze gibi hissetmeyebilirsiniz açıkçası. İçeride de Rahibe Teresa'nın yine bir fotoğrafı var. Onu da zımba telinden yapmışlar böyle. O çok etkileyici, o güzeldi. Bir Japon sanatçı tarafından barışı temsil etmesi için buraya hediye edilmiş. Üzerinde de barış bir gülümsemeyle başlar yazıyor. O mesajlar da çok güzeldi. Zaten burası şöyle bir cadde. Burada bir tane cami var. Hemen yolun başında var. Yan tarafında var. İleride de Fatih Camii var. Eğer zaten camileri, bir Osmanlı eserini görmek istiyorsanız yolunuz buraya ister istemez düşüyor zaten. Camileri ziyaret ederken de buraya gelebilirsiniz kankiler. Kosova'yı gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu anda Kosova'nın Saat Kulesi'nin önündeyim. Yine bu Saat Kulesi'nin anlamı da halkı İslamiyet'e davet etmek için ve dükkanların kapanış açılış saatini belirtmek için yapılmış olan bir saat kulesi. Üzerine çıkılmıyor. Sadece bu şekilde bir saat kulesi. Hemen yan tarafında da Fatih Sultan Mehmet Camisi var. Bu da Osmanlı'dan günümüze kalan bir eser. Buraya geldiğinizde de mutlaka bu camiyi ziyaret etmenizi öneriyoruz. Aynı zamanda da bu sokakta full camilerle dolu. Yaşar Paşa Camii ve Pazar Camisi de var. Biz Fatih Sultan Mehmet Camisi'ni gezmek istedik. Siz isterseniz üçünü birden de gezebilirsiniz. Bu şekilde bu bilgiyi de vermiş olayım.
Kankiler şimdi bu İskender Bey heykelinin oradayken Rahibe Teresa Caddesi'nin sonunda demiştik. Buradan olursa da başında demiştik. Biz şimdi katedrali arıyorduk. Yanlış yöne doğru yürümüşüz yani o caddenin. Aslına bakarsanız yanlış yönde değil. Gezilecek yerler de bu tarafta var. Şimdi orada arkada 3-4 tane Osmanlı Camisi'ni ve Ulusal Müze'yi ziyaret ediyorsunuz. İbrahim Rugova heykeli ve İskender Bey heykelini bu tarafta görüyorsunuz. Diğer tarafta da bu katedral, kütüphane varmış. Dünyanın en çirkin binası kabul ediliyormuş.
Bence çok güzel ya.
Ya kimisi böyle çok güzel bir mimari diyor, kimisi de çok çirkin diyor.
Neresi en çirkin?
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Bence çok güzel.
Şimdi gidip göreceğiz orayı.
Kankiler şimdi Rahibe Teresa Katedrali'nin içerisine geldik. Rahibe Teresa'nın adını çok duydunuz biliyorum ama bu bölgede bu kadın bayağı seviliyor yani. Buraya da onun adını vermişler. Tarihi bir yer gibi değil, sonradan yapılmış gibi gözüküyor. Yapım tarihiyle ilgili çok net bir bilgimiz yok. Burada şu detaylar güzel. Kartal figürü var böyle koltukların kenarında. Nasıl ki Türklerde bu kurt ulusal bir simge ise Arnavutlar için de kartal sanırım öyle bir simgesi var. Yan tarafta da bir kule var. Kuleye 1 euroya çıkılıyor diye biliyoruz. Eğer vaktimiz olursa 1 euroya yukarı çıkıp yukarıdan da bir görüntü alacağız. İçeride bir de birkaç fotoğraf görüntü alıp buradan ayrılacağız. Buradan kütüphaneye doğru geçeriz sanırım. Kütüphanenin orada görüşmek üzere. Kankiler şimdi bu katedralin yanındaki kuleye çıktık asansörle. Bir buçuk dakika falan sürüyor herhalde. Bayağı yüksek. Bütün Priştine'yi kuş bakışı görebiliyorsunuz. Şimdi kanki sen görüyorsun bize niye göstermiyorsun diyorsanız aşağıda bir görevli vardı. Burada tepeden video çekemezsiniz. Kamerayla izleniyorsunuz. İzlerseniz Kosova polisi sizi tutar ve ceza ödersiniz. Cezası da 10 euro. Çekmek istiyorsanız 10 euro ödemeniz lazım gibi bir şey söyledi. Ya çok inandırıcı gelmedi bana ama açıkçası adama da yine saygısızlık etmedik. Adamın kuralları buysa tamam kardeşim. Sadece Kosova polisi buradan dışarıdan kuş bakışı görüntü alanları görüyor. Onları kameradan izliyor da şu yazıları yazanları görmüyor mu açıkçası? Bunları bir düşündük. Yani 10 euroyu da vermedim açıkçası. Eğer tam da çanın altındaymışız. Katedrali ziyaret etmeye geldiğinizde buraya çıkabilirsiniz. 1 euro demiştik bu arada da 1,5 euroymuş, zamlanmış. Buradaki gezimizi de bu şekilde sonlandırıyoruz. Aşağı ineceğiz, aşağıda görüşürüz.
Dünyanın en çirkin binasını görmek ister misin? Yani bizce en çirkin değil. Hatta benim çok hoşuma gitti. Ben bütün Kosova videolarını izlerken bu binayı görüp ekstra böyle buraya gelmek için daha da çok heyecanlanmıştım yani. Bence hiç de kötü bir yapısı yok. Yani birkaç dergide çok çirkin bina olarak seçilmiş ama tam emin değiliz dünyanın en kötü binası olarak seçildiğine. Neyse, yine de reklamın iyisi kötüsü olmaz. Biz burayı ziyaret etmiş olalım.
Kankiler bu meydanda İskender Bey heykeline varmadan oradan sağa doğru yukarı doğru çıkıyorsunuz. Böyle bir dükkan var. Zaten sanırım Priştine'de hediyelik alabileceğiniz tek yer burasıymış. Biz gittiğimiz bütün yurt dışı ülkelerinde böyle metal magnet almaya çalıştık. Özellikle metal olmasına dikkat ettik. Çarşıda birçok magnetçi vardı. Onlarda hiç metal olanı görmedik ama burada vardı. Bir de Kosova haritası ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Burada 6 tane yıldız var. Bir tanesi Türkiye'yi temsil ediyormuş. O yüzden burada Türkleri falan çok seviyorlar. Hani geldiğinizde size aşırı derecede bir sevgi gösterebilirler. Hatta bayraklarında da bunun olması bunun bir göstergesi. Bu da zaten sarı olan da bayrak haritasını gösteriyor. Bayraklarında kendi ülke haritasını gösteren iki devletten birisiymiş. Birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, birisi de Kosova. Arkadaki mavi de Avrupa'yı temsil ediyor. Bayraklarında böyle bir anlam var. Hediyelik için de buraya gelebilirsiniz. Fiyatları da şimdi yazacağım. Bir tane magnet, bir tane de biblo alacağız. Kankiler şu an inanılmaz neşeliyim. Kosova'ya gelmeden önce buranın videolarını izliyordum. Bakın 100 izlenmeli bir tane video izledim. Orada bir tane sokak sanatçısının müziğine denk geldim.
Abi hastası oldum bak. Dönüp dönüp o müziği açtım. İzlenme 200'e çıktı yani. Hep ben izledim yani ama sırf bu sokak sanatçısını izlemek için. Akşam da bilerek dışarı çıktım ki belki bu adama denk geliriz diye. Normal konuşuyorduk, bir baktım sağ tarafta adam duruyor. Hemen gittim, abi dedim sen YouTube'da bir tane videonu izledim. Açtım, 200 izlenmeli bir video. Dedim bunu tekrar çalabilir misin?
Number 1.
Yes.
Müzik Turkiye number 1.
Turkish müzik bir numara diyor. Oradan müzikler çaldı. Sen Gelmez Oldun, Kara Sevda, bir de Erik Dalı çaldı. Erik Dalı'nda hepimiz oynadık.
Aynen. <laughs>
Buraya gelirseniz o adam mutlaka görün.
Mükemmel bir andı. Bizim için de unutulmaz bir andı. Gerçekten böyle bir anı çok az yaşadım yani. Çok özeldi. Biz oynarken herkes bizi videoya çekti falan. Caddenin ortasında Kosova'da Erik Dalı çaldırdık <laughs> yani.
Aynen, biz de saçma sapan oynuyorduk.
Çok iyiydi, çok güzeldi. Çok keyif aldık.
Ya zaten şehrin bana göre çok aşırı derecede bir pozitif yönü var. Hani bazı YouTuber'lar gelmiş, ya gezecek bir yer yok, geldik ama nerelere gezeceğiz bilmiyoruz tarzı şeyler söylemişler. Ki zaten bizim videolarımızda asla o tür şeyler göremezsiniz. Abi vlog kanalı çekiyorsan illaki gezecek bir yer bulmak zorundasın.
Aynen.
Git bir tarihi bir çeşme bul, tarihi bir cami bul, ne bileyim kilise bul, orayı bul, burayı bul. Bir şekilde gez, insanlar orayı göster. Elimizden geldiği kadar biz Kosova'yı gezmeye, size tanıtmaya çalıştık. Benim için en en güzel şey buydu.
Eğer siz de Kosova'ya gelirseniz inşallah abiye denk gelirsiniz. Gerçekten gününüzü güzelleştiriyor yani. Temennimiz bu. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Yani biz çekerken çok eğlendik. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı bizimle unutmayın.
Kosova'ya geleceğiniz arkadaşlarınıza da bu videoyu referans olması için gönderin.
Repertuarla gelin yani.
Aynen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.